Topumuzu oluşturduğumuza göre oyuncularımızı da oluşturabiliriz. Oyuncularımızla birlikte e, çarpışma işlemlerinde yavaştan başlayabiliriz. Öncelikle yer çekimini sıfır hale getiriyorum. Gravity sıfır diyerek ve geliyorum ki topu hareketlendirme işlemlerine. Topumuz burada top sabitiyle yakalanabiliyordu. Hareket ettirmek istediğimden dolayı topun body özelliğine erişmem lazım. Body özelliğinde hız verebilirim bu topa. Set velocity diyorum ve hız veriyorum. Set velocity x, set velocity y olarak da farklı varyasyonlar bulunuyor bu fonksiyonumuzun. Hızını ayarlıyorum. Set velocity dediğim için x ve y noktalarındaki hızını belirtmem gerekiyor. iki yüz birime iki yüz birim dedim. Topun hızını ayarladım. Gördüğünüz gibi artı iki yüz e, x ekseninde, artı iki yüz y ekseninde hareket etti ve oyun alanını terk etti. Oyun alanını terk etmesini istemiyorum. Oyun alanlarına çarptığında yönünü değiştirerek devam etmesini istiyorum. Bu yüzden burada yine top nokta body diyerek set collide world bounds'u ayarlamam lazım. Set collide world bounds. Şimdi önce bunu şöyle true olarak ayarlıyorum. İkincisinde bounce x ve bounce y işlemlerini soruyor. Böyle true olarak ayarladığımda, evet, build olsun. Tekrardan yenileyelim. Gördüğünüz gibi oyun alanına çarptı ama herhangi bir zıplama bounce özelliği kazanmadı. Burada da durdu. Aslında bunun bir hızı var ama sağdaki oyun alanını bu hızını daha güçlü olduğundan dolayı azaltıyor. Ben şimdi buna bir bounce ayarlayacağım. X için bir, Y için bir olarak ayarladım. Baktığım zaman çarptı ve gördüğünüz gibi bounce olarak geldiği noktanın tam tersinde yön değiştiriyor. X ve Y'yi bir ayarladığımızdan dolayı bir ayarlamak demek bounce'u sıfır ile bir arasında ayarlayabiliriz. bir ayarlamak demek geldiği hızı koruyarak devam etsin. Şimdi sıfır nokta bir sıfır nokta bir yapalım.
Gördüğünüz gibi ilk çarptığı sıfır nokta bir olduğu için çarptıktan sonraki zıplaması hızı da azaldı. bir yaptığımızda kendi hızıyla devam edecek. Evet, bunu oluşturduktan sonra oyuncuları oluşturabiliriz. Oyuncuları oluşturmak için rectangale yani dikdörtgen oluşturma metodunu kullanacağız. Const diyorum. Sol oyuncu, iki tane oyuncu olacak. Sol oyuncuyu oluşturuyorum. This nokta add nokta rectangale. Rectangle metodu X ve Y isteyecek. Aynı circle'da olduğu gibi elliye iki yüz elli diyorum. Genişliği yirmi, yüksekliği de yüz olsun ve bir rengimiz olsun sıfır x F F F F. bir diyerek de alfalı olsun. Şimdi buna baktığımız zaman evet, build olsun. F beş diyelim. Gördüğünüz gibi solda bir oyuncumuz oluştu. Şu an biz topla oyuncumuzun çarpışma özelliğini, e, gerçekleştirmedik. Aynı topta yaptığımız gibi oyuncuya da fizik özelliklerinden etkilenme işlemini yapacağım. This nokta physics nokta add nokta existing sol oyuncu dedikten sonra fizikten etkilenecek. Daha sonra geliyorum. Şurada yapayım. Top nokta body nokta set velocity dediğim yerde sol oyuncuyla çarpışmasını istediğim için eksi iki yüze sıfır olarak ayarlıyorum. Bu direkt, e, x ekseninde sola doğru hareket sağlayacak. Gördüğünüz gibi x ekseninde sola doğru hareket yaptığında sol oyuncuyla çarpışmadı. Çarpışmasını istiyorsam physics içerisinde bulunan collider'ı eklemem lazım sahneme ve hangi iki nesnenin çarpışmasını istiyorsam collider fonksiyonuna bunu vermem lazım. Geliyorum. Sahneye ekleyeceğim. Physics içerisinde bulunan collider'ı ekleyeceğim. This nokta physics nokta add nokta collider. Obje bir ve obje iki isteyecek. Sol oyuncu birinci objem olsun. İkinci objem de top olsun. Buraya verilişler önemli. Çünkü ileride çarpıştığında ne olmasını istiyorsak bir fonksiyonunu da çalıştıracağız. Yani burada üçüncü bir fonksiyon olacak ama collider için değil, başka bir fonksiyonla. Burada yine obje birimiz sol oyuncuysa o fonksiyon içerisinde de gelen obje birimiz sol oyuncu olacak. Ona göre oynayacağız. Şimdi baktığımızda gördüğünüz üzere çarpıştı.
Benim sol oyuncum topun hızından etkilenerek sola doğru gitti. Sola doğru gitmesini istemiyorsak yapacağımız işlem physics nesnesine eklerken sol oyuncuyu statik olarak ekleyeceğiz. Yani is static parametresine true dememiz lazım. Varsayılan olarak false geliyor gördüğünüz üzere. Is static dediğimizde bunu çarpışmadan etkilenmez hale getirdik. Evet, şimdi topun oyuncuyla çarpıştıktan sonra hareketini devam etmesini sağlayalım. Bunun için topa zıplama özelliği kazandıracağım. Geliyorum. Burada top nokta body diyorum. Body'sine erişiyorum. Zıplama özelliği için set bounce metodunu çalıştırıyorum. X ve Y isteyecek benden. bire bir verdiğim zaman aynı hızla birlikte geldiği yönün tam zıttında harekete devam edecek. Gördüğünüz gibi oyuncuyla topu çarpıştırmış olduk. Peki topu çok hızlı hareket ettirirsek ne olacak? Çok hızlıdan kastım şöyle büyük bir sayı. Büyük bir sayıyla hareket ettirdiğimde artık kullanıcı bu hızda gelen bir topu yakalayamayacak. O yüzden içinden geçip gidecek. Ama tabii biz oyunda bunu kullanmayacağımızdan dolayı şöyle eksi iki yüz oyuncuyla çarpışması için yeterli bir sayı. Topun da hızı için yeterli bir sayı. Daha da büyütsek aslında bunu bir şey olmayacak. İki tane sıfır ekledim. Eksi yirmi bin dedim. Bu çok büyük bir sayı oldu. Eksi iki bin dediğimde gördüğünüz gibi aslında eksi iki binde de çok hızlı hareket eden topu kullanıcı yakalayabiliyor. Ama tabii eksi iki yüz olarak bırakıyoruz.